Allah'ım ya Rabbim ya.
Hocam şey ben yanlış bir zamanda geldiysem...
Yok be aslanım, biz böyle şakalaşırız yengenle. Sıkıntı yok. Değil mi karıcığım?
Kocacığım, canım. Biz çok severiz şakalaşmayı. Sürekli şakalaşırız. Neyse, e, biz yemek yiyecektik. Açsın değil mi? Hep beraber yiyelim.
Yengem ben zahmet vermeyeyim ya.
Ya estağfurullah. Hep topu bir tane tabak koyacağım sofraya.
Teşekkür ederim ama o zaman ben de masayı kurmana yardım edeyim.
Hiç etme bak ama gör. Duyuyorsun değil mi? Çocuk soruyor. Yardım edeyim mi diyor. Öğrenmiş senden önceki öğretmenlerinden bir şey. Soruyor en azından ya sen.
Mert'ciğim sen belgesel seversin.
Seviyorum hocam.
Vallahi.
Evet.
Bak üç haftadır bu bölümü bekliyorum ben. Karamamba bölümü. Bildin Karamamba? Bir yetmiş boyunda böyle fırsatını buldum. Tıs, tıs, sokan bir mahlukat. Karamamba bölümü var bu gece. Sekizde.
Utanamamış Al Capone ya.
Sende İtalyanca var mı?
Yok hocam.
Yengen de bilmiyor. Sıkıntı yok. Vay belgesel ha. Helal.